Libido kavramını böyle ikiye ayırasım geliyor. Bir mental libido, bir genital libido.
Yani öyle bir ayrım yapmamışlar ama ben de seninle aynı fikirdeyim. Yani bir hormonal libidolarımızı etkileyen durumlar, bir çevresel faktörler var. Bir de geçmiş yaşantıların etkilediği bir libido kavramı var.
Evet. Evet. Bu mental libido, bu işte hipotalamustaki o libidonun merkezinin dopamini üretebilme, dopamin oluşturabilmesiyle yani cinsel düşünceler, fantaziler, istekler hali, bu ergenken, gençken o gelen, o spontan gelen şeyler. Genital libido da sen aslında uyurken alakasız, işte dolmuşta giderken, bir yerde giderken bir şekilde genital bölgenin kanlanması, erekte olması. Bu işte erkeklerde, erkek çocuklarda, ergenlerde falan çok olan bir şey. İşte erkekteki sabah ereksiyonu, işte kadınların sabah seksini sevme nedenleri, orada daha bir şey yok. Kafa uyanmamışsın, beden uyanmamış ama
Tabii zihin, beden zinde, zihin zinde yani o.
orada işte o sabah gelen testosteron salınımının genital bölgeyi kanlandırıp aslında klitorisi de erekte edebilmesi, canlandırması ve gece o yorgunluk, o bitkinlikle, bilmem neyle, ön sevişmelerle, bilmem nelerle ulaşılan klitoris ereksiyon seviyesinden daha iyi bir seviyeyi sabah daha uyanmadan kadının yakalayıp orada cinselliğe, o birim noktaya uygulanabilecek basıncın daha iyi olmasıyla aslında orgazmik platoya güzel çıkıp orgazma çevirebilmesi kısmında bence genital bölgenin kanlanması bu işte kadında, aslında erkekte de öyle tabii de ama kadında o bazal seviye kanlanma östrojenlerinde ama istek ya da ihtiyaç halinde ya da sabahın köründe oraya hücum kan akışı testosteronun elinde. Yani o yüzden bu kadınların testosteron seviyelerini ölçtürmeleri lazım cinsel isteksizlik olan.
Ha bu arada o Amerika'dan gelen hastamın seviyesini kontrol ettiğimde inanılmaz kötüydü. Serbest testosteron kötü, total testosteron kötü, seks hormonu bağlayıcı globulin 170 mi?
Evet. Yüksek.
Ya deli yüksek.
Çok yüksek. Evet.
Yani hani organik sorun var ama hani organik sorunu çözsem de, ki sen de gözlemlemişsindir, testosteron nice başladığımız insan var ama libidoları düzelmiyor.
Hı hı. Evet.
Yani niyet ettim cinselliğimi düzeltmeye demek <laughs> lazım.
Evet, evet.
Niyet ettim istemeye ama geçmişteki yüklerimden de arınmaya. Bundan arınmadan ilerlemek çok daha mümkün gözükmüyor. Şimdi testosterona dönelim mi?
Hı.
Ha, testosteron güzel ya, iyi bir hormon yani, gerçekten de iyi bir hormon. Orgazm olmak her bireyin hakkı, hem kadının hakkı hem erkeğin hakkı.
Hocam şimdi Açtırmayın kutuyu, söyletmeyin kötüyü.
Yani bu... Sen söyle bakalım ne diyeceksin kötü?
Erken orgazm olan kadınlar yok mu? Yani cinsel birleşmenin 3.
Ha var, keşke, keşke, keşke.
dakikasında ha? Keşke o kadınlar işte genital bölgesine kanı basabilen kadınlar.
Arzu edilen bir durum. Arzu edilen bir durum. Çünkü kadın orgazm olduktan sonra cinsellikte dönüp arkasını yatmıyor. Devam ediyor. Durmak yok onda. Refrakter periyot yok. İndi hadi güle güle eyvallah yok yani.
Yaptık hocam. O videoları yaptık hocam.
Kadın çoklu.
Multi orgazma ulaşmayan kadın iktidarsızdır diye video yaptık. Ha burada. Yaptık onların hepsini.
Bizim %99'umuz böyle. Türk toplumu böyle. Ben 8 yıldır seksolog olarak hasta görüyorum, danışan görüyorum.
Evet.
Multi orgazm yaşayan kadın bir kere rastladım. O da uyguladım tedavilerden sonra. Ne diyeceğim? Buyur buradan yak.
Benim hastalarda da o oran
<laughs> Bizim kadınlarımızın hepsi iktidarsız Yunus Bey'in söylemiyle.
evet.
Evet evet.
50-60 kadında biridir o.
%90, %99.
Hocam o nereden geliyor? Seks suçlanmasından geliyor. Kadın orgazmı, kardiyak kapasitesi de yetmiyor. Orada kalp 130-140 atarken kadının kardiyak kapasitesi dayanamadığı için nefesi bırakıyor kendini. Bir de orgazmdan sonra ya arkadaş bunlar orgazmı nerede yaşıyor? Apartman orgazmı bunların hepsi. Sessiz. Yan daire, herif koymuş yan daireyi yatak odalarına, ulan araya bir izolasyon yap.
<laughs> Ben de öyle diyorum.
Şu yatak odası, kadın yan daireden ses gelmese kadın diyor ki köyden annem geldi, sus, sus duyacaklar çocuklar, komşular bilmem ne diye.
Çocuklar duyacak. O arada yatak gıcırdadıysa tamam.
<laughs> Böyle ağzını kapatıp burun deliğiyle böyle şey gibi vahşi hayvan gibi <laughs> diyerek orgazm olmuyor mu bunlar yani? Hepimiz biliyoruz bunlar işte, biz de apartman insanıyız sonuçta. Bu apartman orgazmı milleti orgazmdan soğutuyor arkadaş.
Şöyle ilginç bir deneyim oldu apartman orgazmı. İlginç. Villaya taşının efendim.
Pandomim organ, pandomim seksi.
<laughs>
Yani sessiz, sessiz, sedasız, sessiz hareketler, sessiz.
Yunus daha bu konuyu bizim bu toplantıda görüşmemizden hemen önce Nergis'le beraber çektik. Sekste yapılan hatalar kısmında sessiz seks yapıyoruz. Çünkü biz sessizce mastürbasyon yapmaya alıştık.
Evet.
Sessizce seks yapmaya alıştık. Sesimiz çıkmasın aman ayıp olur. Ama ya bırak ayıp olsun komşu duysun. Allah ne güzel ses geliyor. Bizde yok ses desin ya.
Hocam duymasın da şöyle olsun hocam.
Duysun komşu desin ki eyvah biz niye yapamıyoruz böyle desin.
Ya
Bir özensin yani. Komşu da gör. Yani kadın görür ya komşu da ben de bunu alacağım. Benim de evimde olsun diye. <laughs> Aynı mantık düşün.
dur bakayım ya, benim komşular kim diye düşünüyorum şimdi.
Düşününce bir nasıl olur? <laughs> Komşular kim?
Hocam yani komşular duymasın da hocam şöyle olsun yani. İzolasyon yapsın. Hani alt katta bar olur da sen hiç sesini duymazsın ya. Film sahnesi.
Ay şimdi sabah düşünsene o evden çıkışını sen o karşıdaki o adam çıkıyor bakıyorsun şöyle ses gelen eve bir bakıyorsun adama <laughs> bakıyorsun. Hey be adama bak diyorsun.
Yok hocam öyle olmasın da yani bu izole edilsin. Ya da bu şeye belediye bunlara iskan vermesin hocam.
Yok, yok tabii.
Bu yatak odanı izole mi desin? Desibel firması gelsin bir iki ses yapsın böyle.
Ölsün sesi.
O ses yan daireden duyulmuyorsa izin versin. Öbür türlü vermesin izin yani. Bu o şey.
O kadar itfaiye ruhsatı gibi bir olaya döndürelim.
Yani şeyin Ravel'den bolero çalsın, bir şey yapsın, ses yapsın, akustik de ama şey olmasın yani.
Mantıklı.
O izole olsun bu odalar. Bir de yan yana yapmasınlar bu yatak odalarını ya. Ya bu ne saçmalık ya.
Ya çocuk odası, yatak odası, öbür çocuk odası.
Şu kafanın iki kafa burada, duvar var, iki kafa da burada. Şu kadar bir 90 santimde 4 kişi sevişiyor.
Seviş, yani Türk milleti sevişip üremesin diye yapmışlar.
Sesler ağızdan çıkıyor genelde. Bu Karadeniz'de herhalde yayla hayatından gelmeden dolayı Karadenizli müteahhitler bu apartman şeyini bu şey düşünmemiş çocuklar. Yani düşünsünler, değiştirsinler bunları. Bu yanlış. Sessiz şey yanlış.
Bir şey sormak istiyorum sana. Sekste keyfini erkeklerin en çok ne kaçırır? Ali sen de söyle. <laughs> Erkek doktor olarak da söyle.
Sekste erkeğin keyfini en çok kaçıran ereksiyon kaybıdır hocam. Kim ne derse desin. Ereksiyon kaybına ne neden olmuş dersen ha oradan o. Söyle hocam sen söyle. Ben. Evet Ali Bey siz dinliyoruz. Siz de kameralara çıkıyorsunuz.
Kokusu herhalde.
Ne?
Kokusu bence Taylan.
Genital koku.
Genital koku.
İkisi de olur evet.
Evet ben onu söylemiştim hocam sizi bak gördüm. Siz hep böyle kendi kadın dünyasından hep. Ama siz kitapta hiç ben erkek muayene etmedim dediniz bu kitapta.
Ay bir şey mi? Ben jinekoloğum. Beni bile. Ben jinekoloğum. Ben o kokuların ne olduğunu sizden çok daha iyi biliyorum yani.
Ama erkek gözüyle görmüyorsun.
Ama erkek gözüyle. Peki kadınlarda nedir durum biliyor musunuz? Aynen öyle. Ağız kokusu. Erkeğin ağız kokusu kadının keyfini en baştan kaçıran şey. Konuşurken de öyle canım. Yani birbirimize de ama sekste çok önemli.
Ter kokusu çok değil. Ter kokusu biraz feromon gibi o.
Ter kokusu feromon gibi algılanabiliyor. Hatta hoş bile gelebiliyor bazı çiftlere. Ama ağız kokusu bu anlamda çok iyi. Yani kesinlikle olumsuz etkiliyor. Başka?
Daha önce hiç hitap etmediği bir sevgi sözcüğünü kullanırsa, ulan öncekine birine mi söyledi bunu da neden bana söyledi diye oradan bir şeye kapar.
Yani her zaman sevgilim diyen adam birden
Evet.
aşkım dedi. Orada bir soru işareti kadının zihninde belirmeli yani.
Ha, o gün içerisinde bir saçmalık yaptıysa herif kadına illa aklına onu getirir. O olabilir. Yani o sevişmeyi fark edip duyabilecek bir alt üst yan şey onlar etkileyebilir.
Kapı çalması.
Hocam onlar zaten canlı.
Telefon çalması.
Telefon, kapı. Ben ona şey diyordum yani çalan gerçek telefon kapı değil. Şuradaki kapılar telefonlar. Ne olacak?
Yani buradakileri susturabiliyorsa ne ala. Herkes susturamaz onu. Sen susturmak için hangi yöntemleri öneriyorsun? Yani diyor ki, kadın diyor ki odaklanamıyorum.
Söylemeyeyim hocam ya şimdi onları.
Hayır canım, danışanı söylüyor sana, soruyor, diyor ki ben odaklanamıyorum, zihnimi susturamıyorum ki kadınların zihnini susturması pek de kolay değil. Onun için zaten orgazma odaklanıp da ilerleyemiyorlar. Ne tavsiye ediyorsun?
Siz söyleyin hocam, sonra ben söyleyeyim.
Ben şeyi tavsiye ediyorum. Bir, hazza odaklanmalarını, yani bedenlerindeki erojen bölgelerden gelen sinyallere odaklanmalarını, zihinde fantazi kurmalarını, hani zihne bir şey verirsen eline onunla ilgilenir.
O fantezi yalnız eşiyle sevgilisiyle alakası olsun. Yani o hayatındaki adamla gidip başka Hollywood starı bilmem ne Brad Pitt'in itfaiyeciyken ki halleri olmasın.
Erkekler bunu yapıyor mu?
Erkekler pek yapmaz bunu. Erkekler görsel bir canlı yapmaz.
Görsel. Ama yine de yaptıklarında da kendi zihnindeki fantazilerde her zaman kendi karıları olmayabilir.
Olmayabilir. O da evet, o da biraz erkeği ilerletebilir. Kadın onu daha çok yapıyor. Kadın onu yaptığında lütfen biz dinleyenlere söyleyelim. Orada kendi eşini ya da sevgilisini düşünsün. Onu itfaiyeci yapsın, onu marangoz yapsın, işte ne yaparsa yapsın onu. Hatta onun yaşını da değiştir. Adam 45 ise 25 yaşındaki
Gence çeksin, şöyle biraz genç yaşlara çeksin. Adamı azıcık kaslı yapsın.
az genç.
Biskolata erkeği kıvamına getirsin filan böyle.
Evet. Evet hocam.
Olabilir. Yani bir seks sahnesini hayal etsin, izlediği bir görüntüyü.
Genç ama adamı düşünsün ki kafa kaymasın başka şekilde. Evet.
Ondan sonra ses çıkartmasını öneriyorum. Yani
Hı.
çünkü zihni kapatmanın diğer bir yolu da işte ses çıkartması.
Ses ya da sexting istediğini söylesin.
Sexting olabilir. Yani işte hissettiklerini söyleyebilir, geri bildirimde bulunabilir gibi gibi. Yani bir şekilde o beyni kapatmanın yolu bu. Bir de gözünü kapatsın. Gözünü açtığı zaman zihin konuşur. Kadının gözünü kapatması lazım.
Hmm.
Gözünü açtığı zaman yandaki perdeye takılır, örtüye takılır.
Aa.
Bu eğriydi, bunu düzelteyim.
Evet.
Yani kadın zihni erkek gibi değil ne yazık ki, çok konuşuyor.
Evet. Evet.
Sen ne tavsiye ediyorsun?
Hocam ben alkol kullananlar için sevişmeden önce yani kilo 60'ın altındaysa bir kadeh, 60'ın üstündeyse iki kadeh aç karnına alkol almaları öneririm. Beyindeki prefrontal korteksi susturur. Bu kadar alkolik adam manyak değil. O beyinden sürekli onu suçlayan, cezalandıran, aşağılayan, değersizleştiren sesler geldiği için adamlar zaten alkol alıp duruyor. Yoksa iğrenç bir tadı olan bir içecekten bahsediyoruz. Hepsi iğrenç burada tad olarak. Yani o öyle yani.
<laughs> Alkoller iğrençmiş bu arada. Şimdi alkol severler <laughs> bize karşı çıkacak.
Bir tane hocam tadı güzel alkol mü var Allah aşkına?
Alkol sonuç itibariyle acı.
Acı.
Yani acı.
Ama işte bu aç karnı orada bir ya da iki kadeh olduğu zaman bu beyinden sürekli konuşan ses susar.
Susuyor.
Alkol alanlara o. Alkol kullanmayanlara tabii ki onu önermeyiz.
Korteks susuyor.
Almasınlar, içmesinler alkol.
Bence bu monotonla, Türkiye seksi nedir? Yani kadın yatar misyoner pozisyonunda, adam bütün iş yükünü halleder. Aslında bu yani Türkiye seksi. Kadıncağız orada yatarken tek yapması gereken şey kendi zevkine odaklanması gerekirken, genital bölgesinde kanı tutması gerekirken, ufacık bir kegel yapmasını falan beklemiyorken erkek, yani oralarda kafa bir yere dalar ya, şurada çalan kapılar, telefonlar susmaz yani şurada. Yani burada benim önerim kadınlara, benim hastalarım kadın, yani kadınlara şöyle böyle yap demek biraz zor oluyor ama erkeğin bunu yönetmesi gerekirken maalesef kadınların erkeği yönlendirmesi gerekiyor ya. Ben böyle kısa periyotlarla pozisyon değiştirmeleri öneririm. Çünkü o monotondan bir çıksınlar diye bunu öneririm. Valla bu çok illa hani önerilecek bir şey değil ama seksin başlangıç kısmı ve sondaki kısmı romantik ama seks kısmı romantik bir şey değil. O biraz hayvani bir şey. Belki biraz hafif şiddet eğiliminde şeyler olabilir. Yani bunları kadınlara sorduğun zaman buradaki manevraları diyeyim bari, ne diyeyim. Bunları böyle bir şiddet gibi algılamıyorlar. Belki o sekse odaklanmak gibi odaklanıyor. En kötüsü şöyle düşünüyor. Dur ya bir kendime mukayyet olayım, bu manyağın ne yapacağı belli değil diye o anda kalıyor. O anda kalırsan zaten genital bölgelere kan gitmiş oluyor. Kafa, telefon çaldı, kapı çaldı, kafa oraya gittiği zaman genital bölgeden kan çekildiği an kadın ve erkek de o ereksiyonunu kaybetmiş oluyor.
Hı hı. İkisi için de büyük tehlike.
Dolayısıyla uyarılmasını kaybediyor. Burada ufak tefek hani karşıyı aşağılamayan, acı yaratmayan ufak tefek manipülatif şeyler, şiddet demeyeceğim buna ama böyle bir zorlamalı şeylerin faydası olabilir anda kalması için.
Kafa konuşmayacak. Yunus, biz buna ne diyoruz biliyor musun? Yani belki sen tecrübelerinle ve hekim olarak hastalarında gördüklerini konuşuyorsun.
Hekim olarak söylüyorum hocam.
Hekim olarak da ve seksüel tıp uzmanı olarak biz ona şey diyoruz. Bunu cinsel iletişim, açık iletişim çok önemli ya. Seks öncesi çiftlere, işte eşlere konuşun diyoruz. O dediğin manipülatif eylemleri yapmadan önce. Çünkü onu memnun olan var, olmayan var.
Evet.
Keyif alan var, almayan var. Karşılıklı rıza dahilinde devam etmek gerekiyor bazı şeylere. Hatta bazıları suç, kusur, hata, çok ağır hukuki yaptırımlara kadar gidebilir.
Tabii tabii.
Onun için konuşmak gerekiyor. Aslında hemen yemekten örnek vereceğim. Şimdi Türk toplumuyuz. Ben bunu bir önceki videoda anlattığım için hemen kolay buldum örneği. Lahmacundan örnek vereceğim. Şimdi hepimiz lahmacun seviyoruz değil mi? Acısız lahmacun ne kadar leziz olur?
Evet.
Aşırı acı nasıl olur?
Çünkü kim çok aşırı yiyebiliyor Urfa'da, Antep gibi. Ben hafif acı ama acısız lahmacunun da keyif vermediğini biliyorsun.
Evet.
Hafif acı her şeyde olduğu gibi hayatta da hiçbir şey mükemmel değil.
Evet.
Hafif acılar bizi mutlu kıldığı gibi işte cinsellikte de sekste de o dediğin küçük acı gerek kadının gerek erkeğin birbirine yaptığı acı eylemler, yani acı demeyelim de
Oradaki iki o çünkü haz duygusuyla hafif acı duygusunun beyinde bulunduğu yer neredeyse birbirine çok yakın bir yer.
keyif veren bir tonda.
Bazen o ikisi birbirini içerebilecek şeyler olabilir.
Evet, çok yakın merkezler. Bu bir keyif katabiliyor, tat katabiliyor ve zihni gerçekten de ana çekebiliyor. Anda değilse zihni çekebiliyor. Çok çok mantıklı bir pencereden gerçekten baktı.
Kadıncağız burada nasıl söylesin adama bunu? Yani
Oy, nereden başlasak? Bizim kadınlarımız konuşuyor mu acaba?
şu hocam, hocam şöyle ya
Konuşsa bir dert, konuşmasa bir dert, anlatsa bir dert, anlatmasa bir dert. Kadını zorla ev vermişler bir adama. Kadını sevdiğine vermemişler. Sevdiğinin ailesi istememiş. 16 yaşında gelin olmuş. Adama 4 çocuk doğurmuş. Gelmiş yaşı 50'ye, geldi kapıyı çaldı. Hocam dedi, elini öpeceğim dedi. Niye dedim, ne oldu dedim. Ben dedi para biriktiriyorum ki sana geleyim diye. Biriktirdim ya dedim. Gerçi onu sonra şey yaptık biz. Hani destek olduk o noktada. Ben dedi 25 yıl olmuş evleneli dedi. Yok 35 yıl oldu evleneli. Ben dedi o ıslanma nedir bilmiyorum. Sevişme nedir bilmiyorum. Orgazm nedir bilmiyorum. Hele ölmeden sen bu işi bana bir öğret.
50'sinde.
Ya. Ya şimdi gel şimdi bu kadın anlatacak yani acıyı, tatlıyı.
Tebrikler, bravo kadın.
<laughs> Ya, toplumumuz bu seviyede. Peki dedim, adam biliyor mu bunu? Yok diyor, bilmiyor. Niye söylemedin? O hep bana soruyor, memnun oldun mu? Ben de diyorum he. He değilse neden söylemedim? Belki adam manevra değiştirecek, farklı pozisyon deneyecek, farklı şey deneyecek, senin için uğraşacak.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Şimdi
Yani bu Türkiye'de, bu hani şöyle diyelim, büyük şehirleri bir kenara bırakalım.
bu Türkiye gerçeği, acı bir gerçek.
Onların bazı deneyimleri olduğu için daha Anadolu diyelim, şehir, küçük şehirler ve kasabalarda çok eksik bir şey var hocam benim gördüğüm.
Anadolu.
Hastalarımdan biraz gördüm. İşte toplumdan oralarda bulunuyorum ben. Abi bu toplumda oral seks diye bir şey yok. Erkekte de yok, kadında da yok. Böyle bunlar iki sürtüşerek alabalık, somon balığı gibi bir hallere gelmeye çalışıyor. Adam geldiyse o hallere o cinsel birleşme yaşanıyor. Ne adam kadına oral seks yapıyor, ne adam kadına oral seks yapıyor. Ben hastalarıma şu Allah aşkına şu orgazm işini bir bırakın. Sen git banyoya canım bir sırtımı sabunlar mısın de adama. Adam işte mırıldanarak geldi mesela. Ulan adama ayakta bu adam erekte olmaz. Bir oral seks yapıver. Adam bir dakikada erekte olur. Siz orada bir banyoda sevişirsiniz.
Ulan orgazm olmayı versin. Şunu bir illa orgazm odaklı şeyden bir çıkar. Çocukları yatır. Adamın gömleğini giy. Ayağına da şöyle kırmızı ojeleri sür. Altına da bir şey giyme. Şöyle bir mutfağa doğru yürü. Herifin yanına git bir otur.
Bak ne olacak?
Baktın böyle adam odun gibi bir libido kıpırtısı yoksa sen yarat o kıpırtıyı, adamı senin erekte etmen bir dakika. Ondan sonra da ne yapacaksanız bir yapı verin gibi şeyler söyleyin de bu oral seks Türkiye'de yok. Bizim Anadolu'da çok az yok.
Niye yapsın kadın buna? Niye yapsın? Yani adam odunsa kadın niye yapsın?
Niye?
Zaten kadın zaten farkında değil ki. Bu onun görevi, yatacak kalkacak.
Kadıncağız şöyle diyecek, lan ben sana yaptım şimdi sıra sende diyecek.
Ha, doğru. Adam diyecek ki sıra sende.
Şimdi sizin bahsettiğiniz 50 yaşında kadıncağız nerelerden oraya çıkacak?
<laughs>
Ön sevişmeye ne yapacak bu? Yani bir saçlarını okşayarak mı kadıncağız ön sevişmeye gidecek bilmem.
10 dakikaymış zaten banyo dahil süreleri.
Adamı işte az önce söylediğimiz hani şu biraz bir şiddet demeyelim de hani bir şeye teşvik etme kısmına.
Ne bekliyorsun yani?
Ben hastalarıma şunu söylüyorum. Yani sen sevişirken bu adam işte senin içine giriyor çıkıyor bilmem ne. O sırada hep bilinen şu tırnağını şu adama bir yapıştır. Biraz böyle bir canı yansın adamın. Ondan sonra bu böyle orgazm olacakken ya da sen olacakken çekme tırnağını, hatta kanasın. Elini çek falan yaparsa o elini kırarım çek oradan desin. Bir şey desin. Yani şu adamı biz buna biraz teşvik edeceğiz ya. Biz kız tarafıyız bu anda.
Şiddete giriyoruz vallahi.
Hocam şiddete girmiyorum.
<laughs> Burada şiddet suçlarına giriyoruz aman diyeyim yani.
Kocası canım ne olacak bir şey olmaz.
Yok, kız tarafı mı oldun? Döndün mü?
Biz hep kız tarafıyız hocam.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Yok kız tarafı.
Hani adamı teşvik edeceğiz ya hocam. Ya Muhittin sen bana şöyle böyle bir şeyler yapsan diyebilir miyiz? Diyemiyoruz yani.
Diyemiyor kadın, diyemiyor.
Şimdi kadıncağız mesela adama ya bunlar burada konuşulacak da nerede konuşulacak arkadaş söyleyeceğim. Şimdi bu yani bu adam sevişirken kadının üzerinde adamcağız kadın böyle adamın şöyle saçından tutsa daha hızlı dese şöyle biraz canını yakmış olsa adam ne oluyor lan sana der mi?
Söyle hadi burada söyle.
Demez. Gururuna yediremez demez. Demez der mi hocam? Bitti. Otorite burada.
<laughs> Demez, yapar.
Demez. Demez. Yani birazcık böyle adama böyle kadıncağız hafifçe zorlamalı şey yapsa hani birisini dövmek isterken iki böyle dürter dürtersin de ne oluyor lan diye o sana gelir. Yani biraz onu yaratabil. Başka aklıma bir şey gelmedi yani adama ne diyeceğiz biz? Kız tarafı olarak bir şey diyeceğiz adama ya.
Bu adamlara ön sevişmeyi nasıl öğreteceğiz? Yani 3 senedir dilimde tüy bitti. Ön sevişme, ön sevişme, ön sevişme diye diye.
O zaman aynı yere geliyoruz. Erkek ne istiyor? Kadının orgazm olmasını istiyor. Kadının orgazm olmasını istiyorsa adama şunu anlatacağız.
Hı.
Aga bak.
Aga. <laughs> Söze bak. Aga. <laughs> Güzel.
Agam bak.
<laughs> Aga bak.
Sen bu kadının dudağını, boynunu, omzunu, ne bileyim işte öptüğünde Sen nasıl bu kadın penisini öpse yalasa ne hissediyorsan aynısını sen bu kadının dudağını, boynunu, kulağının dibini, omzunu öptüğünde bu kadın da aynısını hissediyor. Lan anladın mı şimdi?
Güzel.
Dememiz lazım adama.
Güzel bir benzetme.
Adam şey, aa evet lan bir dakika bu benim ne kadar hoşuma gidiyordu.
Bir dakika ya.
Ben bunun omzu, ne alaka lan omzunu öpünce ben de bunun genital bölgesine bunları yapıyorum. Hayır diyor kadın. Omzumu öptüğünde ben o kadar iyi hissediyorum dediğinde bizim adamlar yapar. Adamlar bunun o kadar omuzlar işte bu ne bu omuzu öpüp de ben hissetmiyorum diyecek yani. Yani bu omuzu öpünce ne hissedecek lan bu kadın? Ben bunun omzunu öpsem de bir şey hissetmez diye düşünüyor. O adam hissedeceğini anlarsa yapar. Ve o değil, mesela adama ön sevişmeyi 3 dakika değil kardeş. 13 dakika, 23 dakika yap. Kadıncağız desin ki, kitapta da var galiba bu. Hadi artık gel.
Gel hazır.
Hadi hazır. Ya hani lan orgazm olmak üzereyim. Bırak şu ön sevişmeyi, oral seksi. Gel içime gir noktasına gelene kadar olsa bu kadın çok kolay orgazm olacak. Arkadaş desen bunu erkekler anlayamıyor ama bunun böyle olduğunu sizler defalarca kez söylüyorsunuz da erkek kafası odundur, almıyor.
Vallahi ne güzel söyledin. Biz bu konuşmaları daha çok yapalım.
Arkadaşlar öncelikle Azer hocamın kitabını ben biraz okudum ve şunu fark ettim. Bu kitap aslında kadınlardan çok erkeklere gerekiyor. Kadınların neyden etkilendiğini, neyden kolayca hazza, orgazma ulaştığını ve doyuma ulaştığını anlatıyor. Kadın dünyasını anlamak ve orada kolayca hedeflere ulaşmak için, bizim hedefimiz hedef ya, hedefe kolay ulaştıracak bu kitap. Erkeklerin alıp bu kitabı okumasını özellikle öneriyorum.
Sevgili Yunus, öncelikli olarak çok güzel bir sohbetti. Biz bunu daha sık yapmaya çalışalım.
İnşallah.
Gerçekten de iki hekim gözüyle, iki cinsellik çalışan ve hormon çalışan, ama senin hormon deneyimin tabii ki benden çok daha fazla.
Estağfurullah hocam.
Özellikle bu seksüelle ilgili, biyoeşdeğer hormonlarla ilgili. Ama ki diyeceğim şu, bizim bu konuştuklarımızdan çok daha fazlası bu kitapta var. Çok daha böyle anlayacağınız, okunabilir bir dille var. Sıkılmayacağınız bir kitap, faydalanacağınız bir kitap. Okuyun, okutun, birbirinize hediye edin. Bütün kitap marketlerde var. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
İnşallah.